Şimdi İsmail Kartal ikinci adam, İsmail Kartal ikinci adam olmayacağını ben göreve geldiği günden beri söylüyorum. Sonrasında hoca defalarca bunu ifade etti. Hatta en sonunda gergin bir şekilde ifade etti.
Evet.
Yeter artık. Ve buna ne sebep oldu? Çünkü sürekli dünya çapında bir yabancı teknik adam gelecek deniyor. Dünya çapında yabancı teknik adam geldiğinde de ona bir Türk yardımcı. Şimdi Türk yardımcı olarak da gönül ne ister? Olabilecek en başarılı, en güçlü Türk yardımcısı. Ama siz şimdi atıyorum Galatasaray'a Guardiola'yı getirdiniz diyelim. Klopp'u getirdiniz. En iyi Türk kim? Fatih Hoca. Sen Fatih Hoca diyebilir misin? Fatih Hocam gel şimdi bunun yardımcını yap. Diyemezsin. Öte yandan İsmail Kartal'a diyemeyeceğin gibi Ersun Yanal'a, Aykut Kocaman'a da diyemezsin, tamam mı?
Diyemezsin.
Yani artık belli bir seviyenin ötesine çıkmış adamlara, belli bir yaş almış adamlara bu saatten sonra gel yardımcı yap diyemez. Ha, genç teknik adamlar var. Mesleğe yeni başlamış olabilir, değerlendirilebilir.
Onlar olabilir.
Hani şöyle olabilir, işi bayrak yarışına çevirebilirsin. Atıyorum Löw'ü getirdin. Hocam 3 sene seninle devam edeceğiz. Bu sırada yardımcında kim mesela? Atıyorum Emre Belözoğlu bile olmaz da atıyorum Emre Belözoğlu oldu diyelim. 3 sene beraber çalışacaksınız. 3 sene sonra Emre veya Volkan Demirel neyse takımı alacak, o devam edecek gibi belki olabilir. Yine bu isimler de kabul etmez diye düşünüyorum ama İsmail Hoca'yı hiçbir şekilde telaffuz edemezsiniz.
Bir kere o işi tam yaptıktan sonra doğru değil.
Evet. Evet.
İsmail Hoca zaten kendisi söylüyor.
Peki şimdi oyuncu karşılaştırmalarına geçelim isterseniz. Kaleden başlayalım. Altay ve Muslera.
Evet.
İkisi de sezon içerisinde sakatlıklar geçirdiler ama bu maçta takımlarında olacaklar, takımlarında ilk 11'de forma giymelerini bekliyoruz. 15 maçı var Altay'ın. 18 maçı var Fernando Muslera'nın. Gol yemediği maç ikisinin de eşit. Beşer maç gol yememişler bu çıktıkları karşılaşmalarda. 17 gol yemiş Altay Bayındır. 23 gol yemiş Fernando Muslera. Kurtarış sayısı 58 Altay'ın, Muslera'nın 51. Kurtarış yüzdesi %75'e %69. Topu oyuna sokma %74'e %92. Mehmet Emin Uluç, seninle başlayayım.
Yani çok kafa kafaya. Yani şunu söyleyemem ben.
Evet.
Kaleci tercihim olsa Altay olsun kesinlikle demem. Ama Muslera olsun da demem. İkisi de kendi takımı için son derece değerli iki isim. Yapacakları kurtarışlarla mutlaka ki oyunda denge unsuru olacaklardır. Bir de savunma bloğu için arkanızda Muslera ya da Altay'la oynamak güven verici bir duygu. Muslera ile ilgili bilmiyorum ama Altay'la ilgili şöyle bir bilgiye sahibim. Sakatlık öncesi Altay'la sakatlık sonrası Altay arasında olumlu anlamda fark var. Kurtarış yüzdesi yukarıya çıktı.
Evet, ilginç bir şekilde güzel bir dönüş yaptı.
Evet. Güçlü bir dönüş yaptı. Son derece iyi bir motivasyon kaynağı kalede Altay'ın olduğunu bilmek.
Ama bakalım maçlarda çok farklı şeyler yaşanabiliyor.
Serhan Türk?
Yaptıkları ya da yapamadıklarıyla damga vurabiliyorlar.
İstatistikler hemen hemen birbirine yakın ama şöyle görmek lazım. <clears throat> Muslera'nın yaş itibariyle ve tecrübe itibariyle Altay'dan daha fazla maç sayısı var. Özellikle derbi sayısı daha fazla olduğunu görürsek ve bu sene bireysel hataların çok fazla olduğu bir Galatasaray'da Muslera'nın çok fazla gol yemesini ön plana almazsak Muslera tecrübesiyle bir adım daha önde. Bir de işte maç tecrübesi bu özellikle böyle derbi maçlarda derbi belirleyici unsurlardan birisi ya da kalede duruş açısından önemli bir istatistik veriyor bize. O açıdan tabii ki istatistikler çok iyi. Ben Altay'ı da çok başarılı buluyorum. Mehmet Emin Uluç'a da katılıyorum. Sakatlık öncesi Altay'la sakatlık sonrası Altay arasında dağlar kadar fark var.
Evet.
Ama burada bir de tecrübeyi ön plana koyarsak, bir de tecrübeden artı ön plandaki defans bloğunu ortaya koyarsak, Galatasaray'ın defans bloğundaki özellikle Marcao ve Nelson'un uyumu da Muslera'ya daha çok tecrübe sağlıyor.
Peki bir de savunma oyuncularına bakalım şimdi. Bir tarafta Min Jae Kim, diğer tarafta Marcao. İkisini karşılaştıracağız. 28 maçı var Kim'in. Marcao'nun 21 maçı var. Bir golü var Min Jae Kim'in. Marcao'nun golü yok. Ligden bahsediyoruz. Pas yüzdesi %89'a %89. İkili mücadele kazanma %62'ye %64. Hava topu kazanma 1.8'e 1.8. Bana sorulacak olsa Galatasaray'da ve Fenerbahçe'de bu derbi öncesinde birbirine en başa baş hani kimi böyle seçersin? Bu iki oyuncu. Yani aralarında tercih yapmakta zorlanacağım iki oyuncu.
Şimdi öncelikle Altay'la ilgili şu hatırlatma yapayım. Eğer bugün Fenerbahçe kazanırsa Altay'ın ilk galibiyeti olacak Galatasaray'a karşı. Altay daha önce forma giydiği Galatasaray maçlarında bu sezonki galibiyet var. Onda da Berke vardı kalede. Kadıköy'de oynadığı iki maçta mağlubiyetle ayrılmıştı sahadan. Onun için bir ilk olacak. Şimdi normalde ben bu karşılaşmaları kibar tabirle sallıyorum. İşte mevkileri tutmuyor, işte özellikleri tutmuyor falan filan.
Evet.
Bu belki de kaleciler dışında yapabileceğimiz, yani önümüze gelen, yani normalde ben şu anda Süper Lig'den bir kadro kursam birçok mevkiyi tartışırım ama stoperlerim bu ikisi olur.
En mantıklı karşılaştırma. Bir de maç sayılarında fark olmasına rağmen bunu söylüyoruz.
Yani stoperlerim kimle marka olur.
Yine de yani
Ha, daha iyisi var mıdır? Belki başkalarına göre vardır ama ben bu ikiliyle oynamayı tercih ederim. Hem savunma Her anlamda savunma, bireysel olarak ve savunmayı organize etmek anlamında son derece güçlü iki tane oyuncudan bahsediyoruz. Artı topu kullanma, atak başlatma vesaire gibi. Belki de Muslera Altay eşleşmesinden daha korakor bir eşleşme.
Evet.
İkisinden de vazgeçemem ben.
Marcao biraz daha ateşli gibi görüyorum ben. Marcao'nun oyun tutkusu, oyun enerjisi biraz daha fazlaymış gibi gözüküyor benim için kime göre. O açıdan Marcao benim için bir adım daha öndeymiş gibi geliyor. Bir de böyle büyük maçlarda daha fazla reaksiyon gösteren bir Marcao var. İkisinin de handikapı şu, ikisi de çok penaltı yapmaya ya da direkt kart almaya müsait oyuncular ve oyun içerisinde bunu da yaşayabiliyorlar. O açıdan ben Marcao'yu biraz daha bir adım daha öndeymiş gibi görüyorum ama çok fazla da fark olmadığını düşünüyorum.
Peki Diego Rossi, Kerem Aktürkoğlu. Bu
Bak bu kıyas kabul edilmez mesela. Yani bundan sonra ona geçmeyecekti. Bu olmaz.
yani biz kıyaslamaları verelim ki oyuncuyu da konuşalım, öyle söyleyelim.
Tabii.
24 maçı var Rossi'nin, sanki bu kadar yok gibi hissettiriyor ama.
Değil.
Kerem Aktürkoğlu'nun 30 maçı var, 4 golü var Rossi'nin. Kerem'in 8, asist sayısı 6'ya 3. Dribbling 0.6'ya 2.4, isabetli ortalar eşit 0.3, top kapma 0.2'ye 0.4.
Kerem Aktürkoğlu takımın yıldızı, takımı sırtlayan bir futbolcu. Rossi için aynı şeyi söyleyemeyebiliriz. O açıdan çok çok daha fazla Kerem Aktürkoğlu ön plana çıkıyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi bugün karşılaşmada görev alırsa, ki biz almasından yana bir bilgi aldık. Yani en azından ilk 11 başlamasa bile hamle oyuncusu olarak başlayabilir.
Evet.
Herkesin kafasında şu işareti var, şöyle bir soru işareti var. Acaba korkak, tırsak mı girecek pozisyonlara, kendini çekecek mi daha fazla sakatlanmaması için? Kerem Aktürkoğlu'nun öyle bir özelliği yok. Yani korokor maç çıkartacağını düşünüyorum. Özellikle Fenerbahçe derbisinin çok önemli olduğunu bilen bir Kerem Aktürkoğlu var. Ve temposunu gün gide üstüne giden bir Kerem Aktürkoğlu var. O yüzden hiç kimsenin korkusu olmasın. Oynadığı zaman da hakkını veren bir Kerem var. Rossi ile kıyaslanmasına gelirsek de dağlar kadar fark var. O açıdan Kerem Aktürkoğlu burada favori görebiliriz.
Rossi çöp demem. Son derece kıymetli bir oyuncu.
Kesinlikle,
Son
Evet, evet.
kesinlikle.
derece önemli bir oyuncu ama bugün Fenerbahçe taraftarı arasında, hatta bugün maça gidecek taraftar arasında bir anket yapsak sol açığında Rossi mi oynasın Kerem mi desem herhalde %100 oranında Kerem çıkar tercih.
Doğru.
Daha verimli bir oyuncu.
Evet. Burada işte biraz daha
En azından sahaya koyduğu etki anlamında. Evet, Rossi'nin çok önemli özellikleri var ki benim için bu sezon çok daha fazla etki yapmasını beklediğim isimlerden birisiydi. Benim için evet bir kıpırdanması var özellikle son dönemde İsmail Hoca ile beraber ama yeterli değil.
Önümüzdeki sezon takımda kalması halinde daha yüksek verim sağlayacaktır. Ama an itibarıyla 10 kere sorsan 15 kere Kerem'dir.
Şimdi Fenerbahçe'ye de sorsanız, Fenerbahçeli taraftarlara da takımınızda Galatasaray'dan kimi almak isterdiniz diye bu maç için. Hani vardır birkaç oyuncu belki söyleyecekleri ama başta Kerem'i söylerler herhalde.
Bir de şunu da eklemek
Bir de mevki olarak mesela
istiyorum Mehmet, lafını kestim kusura bakma.
estağfurullah.
Bir de Fenerbahçe'nin kadro zenginliği Galatasaray'a göre daha fazla. Şunu göz ardı etmemek lazım yani. Bu maç özelinde de özellikle şunu söylüyorum yani. Kadro zenginliği, kadro.
Kerem olmadığı zaman orada kimi kullanabilirsin mesela solda? Babel mi?
Babel'i çekersin, Emre Kılınç'ı diğer tarafa çekersin.
Mesela orada Rossi olmadığında Ferdi ileri yetebilirsin, Pelkas'ı kullanabilirsin. Yani Serhan'ın orada söylediği aslında çok kritik bir şey. Gerçekten oyuncuların mevkilerine mesela şu anda senin sağ bekinde bu sezon belki de Osayi ile Ferdi performansları solda. Alakası mevkilerde oynamaları. Fenerbahçe'nin oyuncu havuzu fiziksel durum ve performans olarak da Galatasaray'dan daha zengin duruyor. Şunu ekleyeceğim sadece. Mesela normal şartlarda ben Kim Marka diyorum stoperde ama Fenerbahçe'nin orada Salah'ı de var. Serdar'ı da var. Tercih edebilecek. Ama ön tarafta mesela Marcao tercih edilebilir futbolcu. Galatasaray'dan Fenerbahçe kim oynasın, kimi alayım desen ama Kerem'in yerine tercih edebileceği mesela saydım Ferdi, Rossi, Pelkas. Bu üç oyuncunun da önünde bence Kerem'in performansı. O yüzden Galatasaray'dan ilk alınacak isim Kerem olur.